Bugün istiyorum ki şu atlanmasın. Çünkü tez, antitez, sentez, ben her bireyin kendisinin parmak izinin hayata ne kadar bunu geçirmişliğiyle çok ilgiliyim. Bu insanlarla çok ilgiliyim. Böyle kopyalarla değil de bendeki olanı aktarıyorum. Benim birleştirdiklerim bunlar dediğiniz o sonsuzun parmak izleri bölümüyle daha çok ilgiliyim. Çünkü o bilgiyi, önemli olan o parmak izlerinde nasıl damla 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 serpiştirdiğinizle ilgiliyim. Böylece konuklarımın o özgünlükleri, konuklarımın o farklılıkları, herkesin aslında bir türküsünün olduğunu, herkesin kendi hikayesinin kahramanı olduğunu, yenilmek, işte savaşı bırakmak, travmalarımızın içinde erimek değil de bunlara rağmen, bunların içinde hani dağ başında gül olmak değil diyor Mevlana, dikenlerin arasında gül kalabilmek de mesele. İşte siz de benim için gerçekten bir orkide gibisiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu orkidenin de sonsuz parmak izleri içinde çok önemli şeyler düşündüğünü, yaptığını ve formüle belki ettiğini, bunu ben birazcık açmanızı isteyeceğim. Çünkü bunu bilmeye çok ihtiyacımız var. Neler oluyor burada?
Aslında şuradan başlayalım. Çoğumuz kendimizi bir bedenden ibaret sayıyoruz. Halbuki bu beden bizim kılıfımız. Aslında sonsuz dediğimiz şey önemli bir ruhsal döngü. Kuyruğunu yiyen yılan, hatırlarsın. Aslında biz kendi kuyruğumuzu yiye yiye bir şekilde tekamül etmeye, kendimizin daha iyi versiyonlarını yaratmaya bir yolculuk yapıyoruz. Bunu da bu benim inancım. Yani tek bir hayatta değil. Tabii ki tek hayatımızda da bu bedenle tek. Ama ruhun tekamülü anlamında birçok deneyimin içinde bunu deneyimlediğimizi düşünüyorum. Bu deneyimler içinde de bu hayat ve bu bedende kendimize öğrenilecek belli noktalar koymuşuz. Ben bu anne, bu baba, bu hayat koşullarıyla bunu deneyimlemeyi seçtim.
Diyorsak işte onun şifreleri o orada var. Ama herkes tekamül edecek mi? Hayır. Herkes o haritayı gerçekleştirebilecek mi? Maalesef. Çünkü en çok sorulan soru aynı hastanede, aynı dakikada, aynı yerde doğan iki bebeğin haritası aynı. Hayır değil.
Hı.
Aynı değil. Bir kere içinde doğduğu aile aynı değil. Aldığı transfer algı aynı değil. Süt ve kan ilişkisi çok önemli. Birini babadan, birini anneden alıyoruz. Farkındaysan biz bir şeyi yorumlarken, anlamlandırırken bir sürü olasılığın içinden anlamlandırabiliyoruz. Hiçbir zaman bir şeyin tek bir anlamı yok. Bunun içinde hangi deneyim alanını, hangi tarafından o ipi tuttuğu o kişiye bağlı. Dolayısıyla herkes özgün. İkizler de özgünler. Herkes kendi deneyimini yaşıyor. O yüzden bir kere hayatın bir döngü olduğunu ve matruşka gibi bir şeyler birbirinin içine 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 geçtiğini ve her kapı açtığında yeni bir şeyle karşılaştığını biliyor olmak lazım. Bu döngüler, yaşam da bir döngü biliyorsun. Derslerde de bahsediyoruz. 7 yaş bir kere 0, 2,5, 2,5, 5, 7, 7 yaş, 14 yaş, 21 yaş. Biz buna zamanın döngüleri diyoruz. Şeyi kullanmamaya gayret ediyorum. Sembolünü kullanmamaya gayret ediyorum. Çünkü o zaman diyeceksiniz ki gene mi astrolojik terimler içinde? Hayır, zamanın döngüleri, yaş döngüleri. İnsanın küçüklükten ergenliğe, ergenlikten gençliğe, gençlikten olgunluğa ve sonra da yaşlanma serüveni, o aradaki yaş döngüleri bizim için çok çok önemli. Biz biliyoruz ki 42 yaş çok kritik bir yaştır. Hepimizin belki de ben ne yapıyorum, bir dakika burada benim ne işim var, bugüne kadar boşa mı kürek çektim dediğimiz yaşlardır. İşte o yaşın geliyor olduğu anı ve onunla hangi sınavlardan geçiyor olduğunu bilmek istemez misin?
İsterim tabii.
Bunu gene deneyimleyeceksin.
Hı
Deneyimlemeyecek değilsin.
hı.
Ama bunu farkındalıkla göğüslediğin zaman işte o döngü bir sonraki döngüne sırtında alet çantanı daha dolu götürüyorsun ve budur aslında sonsuzun parmak izlerinin açıklaması.
Ya, yani parmak izleri. O zaman şöyle mi?
Bir şeyi bilmeden deneyimlemek başka, bir de bunu yaşayacağımı bilerek deneyimlemek başka.
Yani illa dayak yemek zorunda değilsin.
Heh.
Evet, bir deneyim kazanacaksın ama bunu daha yumuşak geçme, daha farkındalıkla geçme şansın varken bir anda hani bizim böyle anilikleri yarattığını söylediğimiz bir semboloji var ya, o ani bir şeyler zaten yaratıyor, yani kafana bir şey geçiriyor. Ha, o kafana geçirirken yani karşıdan geliyor, görüyorsun. Gelirken ona göre hazırsan, yastıkların varsa mesela çarpışma daha yavaş olacak yani o belli.
Ya şöyle oluyor hocam, diyelim ki sizler ya da işte örneğin Oğuzhan hocam bir şey söylüyor. Bugün diyor iletişime dikkat, işte şöyle oldu, şöyle Merkür geldi, şu. O gün sokakta birisiyle çatışma yaşadığımda mesela eğer bunu bilmiyorsam aşırı derecede içselleştiriyorum. İşte bütün şeyler, deliler beni mi buluyor falan diyorsun. Ama eğer bu bilgiyle sokağa çıktıysam şöyle diyorum. Aa, bugün tabii tabii boşuna çatışmadım. İşte bugün şuydu, duymuştum Merkür yüzünden diyorum.
Ama o doğru bir şey değil Bilge.
İçselleştirme.
Ben ona katılmıyorum. Çünkü demin söylediğimiz şey de bunun gibi. Bak, tabii ki dinliyoruz. Hocalarımızı dinliyoruz. İşte YouTube'lar var, çeşitli yazılar var, bir sürü bir şey var. Ama bu sana özel bir şey değil. Bu milyonda bir sana seni etkileyecek bir şey olur.
Hı hı,
Anlatabiliyor muyum? O yüzden hani onu ben bir kenarda tutuyorum ve şunu söylemeye çalışıyorum.
tamam.
Herkes kendi haritasını kendisi bilse keşke.
Keşke.
Birinin kulağından duymak zorunda kalmasa. Çünkü ben bir yorum katıyorum. İster istemez katıyorum ama sen kendi haritanı içinde yaşarken onu okumayı bilirsen hayat çok farklı.
Hmm.
Yani bu bir aslında bambaşka bir lisanı öğrenmek gibi, okuma yazmayı öğrenmek gibi. Okuma yazmayı bilmeseydin bugün bu sen olur muydun? İşte bu bilimi aslında bunu tabii ki çok açmamız lazım. Bunun için de çok büyük sembolojiler var. Hani gökteki bir şeyin beni birebir nasıl etkileyecek kardeşimden başlayarak bu ipin ucunu tutar gideriz.
Hı hı, hı hı.
Ama aslında bizim de o demin bahsettiğim matruşka gibi bizim içimizde de bir evren var. Aslında o şekilde dönen. Dolayısıyla senin evreninle sen sistem içindeki evrende dönerken bir harman olup birbirine içine geçiyorsun ve etkileniyorsun.
Etkilenmeme şansı yok. Bundan kaçma şansı yok. Ama şu var. Tabii ki biz birazcık hala eski astroloji yapmaya çalışıyoruz. Burada benim birazcık isyanım var. Çünkü herkese de diyorum ki hey bir dakika teleskop bulundu. Gezegenlerin yerleri onlar değil. Mesela çok fazla işte Merkür retro, Venüs retro, eyvahlar olsun ne yapacağız?
Evet, evet.
Ve insanlar bu retro hikayesinden çok da baygınlık geçirme noktasındalar. Ay gene mi Merkür? Aslında çok basit. Yani Merkür Güneş'e en yakın gezegen. Dolayısıyla hareketi çerçevesinde yılda 3 ya da 4 kere dünyaya çok yaklaşıyor. Ve biz gezegenler dünyaya yaklaştıkları zaman tıpkı iki trenin yan yana geçişi gibi birinin birine karşı geri gittiğini görürüz. Öyle sanarız değil mi? Otobüslerde, yan yana geçen otobüslerde. İşte hani o Merkür gerilemesi dediğimiz şey aslında bizim yörüngemize çok yakın geçen gezegenin gökyüzünden değil de yani dünyadan bakışla geri hareket ediyormuş gibi göz yanılgısından kaynaklanan bir şey. Hiç kimse gökyüzünde geri meri gitmiyor. Geri giden bir şey yok. Ama tabii ki manyetik alan hikayesinden dolayı içindeki mıknatıs ve vesaireden dolayı iletişim cihazlarımızı etkiliyor. O yüzden işte yeni bir elektronik eşya alma, aman iletişime dikkat et denir.
Hı hı hı.
O da herkes için geçerli değil. Yani herkesi etkilemez.
Hı hı. İşte bu orada bir dil var. Atıyorum bir astroloji dili var, bir sembol dili var. Ama bunun önemli olan karşı tarafa anlatırken böyle sizler gibi ayakları yere basacak şekilde anlatıldığında biz vatandaşlar anlıyoruz. Ama öbür tarafta şöyle bir duygu oluşuyor. O kendi dillerinizi siz konuştuğunuzda ve de bize ayakları basmayan bir şekilde aktarıldığında biz kendimizi vay ben bundan niye anlamıyorum, ben kendim işte mantıksal olarak geri miyim, benim kafam niye bunlara basmıyor diye kendimizi vatandaş olarak şey hissediyoruz. Yani ya bunlar ne diyorlar, biz niye anlamıyoruz? İlimden de o bilimden de astroloji ya da gök biliminden de uzaklaşıyoruz. O yüzden bilginin
Halbuki bir matematikten bahsediyoruz. Çok önemli bir matematikten bahsediyoruz.
evet, evet.
Ve özellikle bilim insanlarının çok dalga geçtiği bir şeydir. Ay, astrolojiye mi inanıyorsun? Bir kere astroloji inanmakla ilgilisi olan bir şey değil.
Hı.
Ben inanmak istemiyorum. Ben bilmek istiyorum. Ne olduğunu bilmek istiyorum. Ve bunun arkasında bir matematik, bir fizik yatıyor. Manyak bir geometriden bahsediyoruz. Dolayısıyla evet bir dil, mecburen bu dili kullanıyoruz. Hani şifacılar da aslında çeşitli semboller kullanırlar ve o sembollerle enerjiyi yüklediklerini düşünürler. Aslında matematiğin tamamı bir sembol dilidir. Alfabe semboldür. Dolayısıyla aslında bu gök bilimi kendi içinde mitolojik, psikolojik, matematik, geometrik harmanıyla, sosyolojik harmanıyla bir lisan.
Sosyolojik. <laughs>
Şimdi insanları kategorize etmiş oluyoruz. Bir, hani siz ve <laughs> biz zavallılar gibi öyle bir şey söyledin. Anlayanlar anlamayanlar gibi. İşte o sebeple diyorum ki aslında başta söylediğime geri gelmek istiyorum. İnsanlar kasti bir şekilde cahil bırakılmış vaziyetteler. Bu ilim insandan saklanmış. Çünkü insan böyle bazı güçleri olduğunu bilirse de belki insan egosu da bunu kaldıramayacaktı. Belki de güdülmeyecekti. Bilen insanı güdebilmek çok kolay değil aslına bakarsan.
Hmm. Sorgulayan insanı güdemezsiniz.
Güdemezsin. Dolayısıyla ben kimim, ne yapıyorum, ben kendimi keşfedeyim, işte o kendimin en iyi versiyonunu ulaşmaya çalışayım. Çok güzel bir laf vardır. Herkes kendi güneşine ulaşmak ister ama dünyada neredesin bir onu fark etmen lazım öncelikle. İşte o güneşine ulaş, o ışığına, çünkü sen de her birimiz birer parlayan güneşiz aslında ve nihai hedefimiz o ışığa ulaşabilmek, değil mi? O aydınlığa gidebilmeye çalışıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla o aydınlığa gidebilme yolculuğunda önce ben bu dünyada, madde dünyasında ayağımı yere bastığım toprakta ben kimim? Ne gibi donanımlarım var? Alet çantamda neler var? Neleri kullanıyorum? Neleri hiç fark etmemişim? Hiç fark etmediğin yeteneklerin var. Çünkü kimse onu açmamış, üstüne gidilmemiş. Bazı haritalara bakıyorum mesela, çocuk haritalarını da çok severim. Özellikle ebeveynler için çok ışık tuttuğuna inanıyorum. O kadar büyük bir kabiliyeti var ki mesela sanata. Ama tutturmuşlar işte mühendis olsun, işte okusun bir şey olsun.
Orada onu okuyan çocuk inan bana çok mutsuz oluyor ve mutsuz beyaz yakalılar olarak çalışıyorlar ama evine gidiyor, saz çalıyor, işte flüt çalıyor, yok gitar çalıyor. Onu da hobi gibi yapıyor. Halbuki korkunç bir yeteneği var ve ona yönlendirirse bambaşka bir şey olacakmış çocukluğunda.
Aa,
İşte bunları fark etmek çok önemli. Saklı kutularımız var. O kutuların açılması ve o farkındalıkla kendini kendin yaratmakla ilgili bir şey. Yani bu varsa niye kullanmayayım? Bunu bir fark edeyim. O yüzden astroloji aslında bu gök bilimi, bu ilim bir sürü uygarlık tarafından kasti bir şekilde saklanmış, gizlenmiş, yasaklanmış ve en son işte bu yüzyılda da gazetelerdeki burç yorumlarına kadar indirgenmiş bir şey.
İnmiş.
Şimdi biz de hani bunu sulandırmayan astrologlar tırnak içinde bunu yeniden layık olduğu noktaya getirmeye gayret ediyoruz diyeyim.
Evet.
Bunun çabası içindeyiz ve gerçekten anlatmayı çok seviyorum, öğretmeyi çok seviyorum. Bu minvalde çok seviyorum. Kimse astrolog olmak zorunda değil. Hani bunu bir meslek gibi yapmak zorunda da değil. Sadece kendin için öğrenirsen hiç zarar görmezsin.
Bu bile yeter.
Aksine çok faydasını görürsün demek istiyorum. Çok derin tabii ki Bilgeciğim, hani daha senin istediğin birçok konuya değinebiliriz seve seve çeşitli zamanlarda.
Şöyle yapalım. Hocam bunu bir başlangıç olarak alalım ama sizi daha sonra stüdyoya da konuk olarak almak isterim bu taraflara geldiğimizde. Ama bunu belki bir rutin şekilde de yapabiliriz. Fakat kendimizi tanıma yolunda bugün sonsuza giden parmak izleri ya da sonsuzu yazan parmak izleri olarak
Sonsuzun parmak izleri. Evet.
ben bu programın adını da böyle adlandıracağım, Sonsuzun Parmak İzi diye. Fakat bütün söylemlerinizi topladığımda aklıma şey geldi benim. Kendi iç yolculuğumuzda dediniz, kendimizi tanıma yolculuğu. Aslında güneş ve aydan bahsederken hemen aklıma şu geldi. Işığa koşar pervaneler, döne döne giderken ne şahaneler. Döne döne güneşin ışığından kendimizi aydınlatabildiğimiz sürece ve bunun için her ilimden faydalanmak, demin saydığınız bütün ilimlerden ya da birçok ilmin bir arada olduğu astroloji ilminden, gök bilimden, Her yol açık. Ne dünyada insan sayısı kadar Allah'a giden bir sürü yollar var. İşte biz de bu yollardan birini tanıdık aslında sizin vesilenizle ve bundan sonra da bence daha farklı açılarla tanıyacağız. Yani sizin o anlatımınızla, özel anlatımınızla ve gerçekçi anlatımınızla, ayakları yere basan söylemlerinizle ve güzel kelamlarınızla.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla farklı bakış açılarına çok ihtiyacımız var. Bu anlamda bugün konuğum olduğunuz, yani bu an çok teşekkür ediyorum konuğum olduğunuz için. Umarım ikincisini hemen planlayabiliriz. Ben size çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki konuğumuz oldunuz.
Görüşmek üzere Bilgecim. Seve seve ne zaman istersen diyorum ya, ben anlatmayı çok seviyorum. Eminim çok farklı soruların da vardı kafanda.
Var, var, var.
Ama senin de dediğin gibi hem insanları yormayalım hem bu bir başlangıç olsun.
Evet.
Belki de bir parmak bal çalabilmişizdir.
İnşallah.
Belki doğru bilinen yanlışlar, yanlış bilinen doğrular, o kalıpları birazcık kırmakta küçücük bir katkısı olmuştur.
Küçük katkı mutlaka olmuştur hocam.
Ben teşekkür ediyorum
Sağ olun, var olun siz de.
beni konuk ettiğin için.
Devam edeceğiz mutlaka. Bu böyle kalmayacak. O parmak bal mutlaka devamını isteyecek demektir. Sevgili İzmir'e Dair TV'nin değerli izleyicileri, bugün de programımızı biraz uzun tuttuk. Umarım keyif aldınız. Bizi izlemeye devam edin. Sağlıkla, sevgiyle.